New York'ta Filistin için Küresel Eylem Günü kapsamında düzenlenen gösterilerde kent sokakları protestocularla doldu. Katılımcılar Gazze'de devam eden saldırıların derhal durdurulmasını isterken Filistin halkı özgür olmalı sloganları attı. İnsan hakları savunucuları barışçıl çözüm çağrısında bulunarak adalet olmadan barış olmaz ifadelerini kullandı. Gösterilere çok sayıda sivil toplum kuruluşu, insan hakları aktivisti ve öğrenci grubu katıldı. Katılımcılar, "Gazze'de hayatlar yok oluyor, dünya sessiz kalmamalı" diyerek uluslararası topluma çağrı yaptı. Protestocular yürüyüş boyunca pankart ve bayraklarla dayanışma mesajlarını öne çıkardı. Kentin farklı bölgelerinde devam eden yürüyüşler olaysız sona erdi. Katılımcılar, Filistin halkının maruz kaldığı baskıların son bulması için mücadelenin süreceğini vurguladı. Organizatörler ise bu yalnızca bir yürüyüş değil, küresel bir vicdan çağrısıdır sözleriyle eylemin önemini dile getirdi.